Pandemi dönemi ve bütün dünyada yarattığı kriz ortamı hepimizde büyük stresler yarattı ve sonrasında gelen hepimizdeki ağır yükler, belirsizlik hissi, tükenmişlik hissi ve var olan durumun içinden nasıl çıkacağımızı bilememek hepimiz için büyük sıkıntı yarattı ve o noktada da en çok kendimizi ihmal ettik belki ve kendimize yüklendik. Bu süreç içinde kendimize öz şefkat gösterebilmemiz için neler önerebilirsiniz?
Öz şefkat aslında öğrenilen bir beceri. Pek çoğumuz bunu öğrenmeden büyümüş oluyoruz. Aslında sevilme, ilgi görme, bağlanma gibi çok temel ihtiyaçlarımız var. Fakat çocukken kendimizi nasıl severiz, nasıl beğeniriz, nasıl takdir ederiz değil de bizi nasıl severler, kendimizi nasıl sevdiririz, nasıl öbürlerinin gözüne gireriz, işte başarılı oluruz, varlıklı oluruz, güçlü oluruz. Buna programlanarak büyütülüyoruz. Dolayısıyla da şu anda pek çoğumuz aslında öz şefkat, şefkat, kendimize değer verme, kendimizi sevme ile ilgili beceri kazanmak zorundayız. O yüzden böyle hisseden kişilerin yalnız olmadığını bilmelerini isterim. Öz şefkat, kendimize merhamet etmek, acımak ya da kendimizi şımartmak, pohpohlamak değil. Tıpkı çok kıymet verdiğimiz birisini nasıl seviyorsak, üzerine titriyorsak, hatalarıyla, eksikleriyle kabul ediyorsak ve ona eşlik ediyorsak aslında kendimize de biraz dışarıdan bakabilip, biraz kendimizi sevebilmek, kendimize eşlik edebilmek ile mümkün. Bunu böyle hemen birkaç öneriyle yapmak çok mümkün olmayabilir ama bu konuda da tıpkı bir dil öğrenmek gibi kendimizi geliştirmek gerektiğini bilmelerini isterim insanların. Öz şefkat biraz kendinize zaman tanıyabilmek, bedeninizle temas edebilmek, kendi istek ve ihtiyaçlarınızla temas edebilmekle başlar. Bunun için de kıyaslama, yarış, sürekli bir şey olmaya ve oldurmaya çalışma haline mola vermek gerekir. Tabii bu teknoloji çağında, tüketim çağında, bu hızlı iletişim çağında bu çok mümkün olmuyor. Hep bir yerlere yetişmeye çalışıyoruz. O nedenle sadeleşme, biraz az olma gibi konular odağımızda olursa eğer, bunlarla ilgili çalışırsak eğer daha şefkatli olabiliriz kendimize. Bunun yolu nasıl mümkün? Belki gün içerisinde şu anda pandemi döneminde hepimiz evlerdeyiz, kapalıyız. Çocuklar varsa eğer işte okullar evden devam ediyor, eğitim evden devam ediyor, herkes belki evden çalışıyor ya da çok zorlayıcı şartlarda pandemide riskli çalışan olarak hayatına devam eden kimseler olabilir.
Dolayısıyla belki evler kalabalık, belki imkanlar yetersiz. Burada işleri sıraya koymak, küçük planlar yapmak, bazen tek çeşit yemek yapmak, bazen bulaşıkları yıkamamak, bazen bir şeyleri ihmal etmek, yani fazladan yaptığımız şeyleri azaltarak kendimize zaman ve enerji yaratarak belki daha şefkatli olabiliriz kendimize karşı. Küçük molalar koyabilmeliyiz. Bedenimizi dinlendirebileceğimiz anlar olabilmeli. Bir şeyleri zihnimizden uzaklaştırmaya çalışmak çok kolay değil. Aksine daha çok bir voleybol topunu suya bastırdığınızda, bıraktığınız anda çok daha büyük bir güçle yukarıya fırlar. Tıpkı onun gibi düşünceleri de uzaklaştırmaya çalıştıkça zihnimize üşüşecektir. O yüzden anda kalmak, meditasyon, dinlenmek dediğimiz şey <laughs> o da öğrenilmesi gereken bir beceri belki. O yüzden düşüncelerimizle kavga etmeden bir bakabilmek, ne geçiyor benim aklımdan, ben ne hissediyorum, bu bana neyi gösteriyor diyebilmek, küçük notlar almak, kendimizi yargılamamak o kadar kolay değil. Hep böyle mindfulness, farkındalık, öz şefkat ve şefkatle ilgili eğitimlerde, toplantılarda hep bu söylenir. Yargısız farkındalık. Bu çok kolay bir şey değil. Yargılayıcı taraf bir alışkanlık çünkü. Tıpkı işte sağ elinizle yazıyorsanız sağ elinizi kullanmak gibi bir şey. Hemen uzanıverirsiniz sağ elinize. Dolayısıyla yargılayan tarafı fark edip bununla aranıza biraz mesafe koymaya çalışmak yardımcı olabilir. Size ne iyi geliyor hatırlamak. Eskiden bana ne iyi gelirdi, beni ne dinlendirirdi, biriyle sohbet etmek mi, yoga yapmak mı, namaz kılmak mı, dua etmek mi, bir koleksiyon yapmak mı, birine yardım etmek mi? Biraz o iyi gelen şeyleri hatırlamaya çalışıp günlük rutinimizin içine yerleştirmek de öz şefkati beraberinde getirir. Gördüğünüz gibi aslında daha fazla şey yapmak değil de daha az yapmakla ilgili, daha seçici olmakla, hatta belki ayıklayıcı olmakla ilgili öz şefkat biraz da. Acıdan kaçınmak, hoş olmayan yaşantılardan kaçınmak, eksiklikten kaçınmak üzerine programlıyız. Hep bir mutluluk çağı pompalanıyor. Hep varlıklı, başarılı olmak, gösterişli olmak, işte çocuklarımız çok iyi konuşsun, biz iyi giyinelim, işte enstrümanlar çalalım, sosyal de olalım bir taraftan. Pek çok melimalı var. Bu melimaların,
Sosyal medya da maalesef buna birazcık olanak sağlıyor galiba.
evet.
Başkalarının becerdiklerini sürekli izlemek.
Evet, kesinlikle bu benim sık sık deneyimlediğim bir şey. Ben de çok koşturan bir insan olmama rağmen ara ara işte sosyal medyadan baktığımda sanki bir şeyde geride kalmışım, bir şeylere yetişemiyormuşum hissi oluşabiliyor. Sen de mi diyor bana bazen insanlar. Evet ben de, çünkü bu kıyaslayıcı bir sistemde büyüyoruz hepimiz. O yüzden bazen sosyal medyaya ara vermek, bazen teknolojiyle ilişkimizi gözden geçirmek, Bazı gönderileri işte görmemeye çalışmak ya da bazı kişileri de hayatımızdan çıkarmak öz şefkatin bir gereği. Yolunda gitmeyen bir ilişkiyi bitirmek olabilir bu, bir mesafe koymak, bir arkadaşlığı ya da bir işi yarıda bırakıp yeni bir iş kurmak olabilir. Bir süre kendini emekliliğe ayırmak olabilir. Yani aslında işin özü ben neye ihtiyaç duyuyorum? Fakat bu ihtiyaç doğrultusunda çalışıyor muyum? Yaptığım şeyler buna hizmet ediyor mu? Evim tertemiz pırıl pırıl olduğunda, camlarımı işte yağmurda bile sildiğimde acaba ben bu beni bir yerden bir yere taşıyor mu? Bu benim değerlerimle bağdaşıyor mu diye bakmak gerekiyor birazdan.
Çok teşekkür ederiz.